Evet, kaldığımız yerden devam edelim hemen. Çünkü vakit de ilerlemeye başladı. Şimdi Türk milliyetçiliğinin farklı damarları var. Bu damarları bazılarını işaret etmeye çalışayım. Sonra da hızla bitirip sizin sorularınıza geçeceğim. Bir kere tabii şu farklılık var. Osmanlı coğrafyasında doğup büyüyüp Türk milliyetçiliğine gönül verenlerle Osmanlı coğrafyası dışında, özellikle Rusya'da, Rusya İmparatorluğu topraklarında doğup büyüyen, Rusya eğitimi alan ve işte farklı süreçlerden sonra ya Türkiye'ye gelen ya da oradan devam edip Türk milliyetçiliği fikrini geliştirenler arasında belirgin bir ayrımlaşmanın izini sürebiliriz. Mesela Osmanlı coğrafyasından çıkanların ki daha nasıl söyleyebiliriz? Başlarda daha belirsiz bir, dediğim gibi, milliyetçiliktir ama Rusya'dan gelenlerin ki çok açıktır. Programları, kafaları çok daha nettir. Yusuf Akçura gibi, Ahmet Ağaoğlu gibi ve daha birçokları gibi. Çünkü dediğim gibi birileri mevcut bulundukları devletin aynı zamanda devamlılığını sağlamaya çalışıyorlar. Ve mesela Mehmet Akif gibilerin Türkçü muhataplarına yönelttikleri en büyük eleştiri şudur. Eğer siz Türk milliyetçiliği yaparsanız, 1912-13 gibi bir tarihi söylüyorum, bu devleti yıkarsınız. Yani o zaman Türkler de siz Türkler milliyetçilik yapmaya başlarsak biz, bu milletin hakim unsuru, bu devletin hakim unsuru, o zaman Arnavutlar da, Araplar da, Çerkezler de, Kürtler de kendi milliyetçiliklerini daha kolay bir şekilde, daha meşru bir şekilde yapmaya başlarlar eleştirisi getiriyorlardı. O yüzden yazılarına baktığımızda, şimdi dediğim gibi çok özet geçiyorum ama Ziya Gökalp gibi imparatorluk içinden gelenlerle dediğim gibi Rusya'dan gelenlerin çizgileri farklıdır veya vurguları farklıdır. İkinci ayrımlaşma ki bu çok daha önemli ve bir ayrımlaşmadır. Kültürel milliyetçilik mi, etnik veyahut ırki milliyetçilik mi? Milliyetçiliği nasıl anladığımızla alakalı bir ayrımlaşma. Kültürel milliyetçilik ortak kültüre, ortak coğrafyaya vurgu veren bir, vurgu yapan bir milliyetçilik. Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Öbürü de sadece etnik olarak Türk olanları, ırken Türk olanları kapsayan bir milliyetçilik. Biraz karışmış olabilir, tekrardan açayım. Başını veya ilk formülasyonlarını Yahya Kemal Beyatlı'nın yaptığı ama 1900 sağ ol, dursun canım. 1910'lardaki Yahya Kemal Beyatlı'nın yaptığı formülasyon şunu söyler bize. Türk milleti son 1000 yıllık tarihte Anadolu coğrafyasında ki karışmanın bir şeyidir, mahsulüdür. Ki tavsiye ederim Yahya Kemal'in siyasi yazılarını okuyun çünkü o sadece bir şair değil, aynı zamanda gerçekten önemli bir denemeci ve çok muhteşem şeyleri var, düz yazıları var. Hem deneme olarak hem anı parçaları olarak çok öğretici portreleri var. Şeyi çok açık. Bu Fransa'da aldığı eğitimle de alakalı. Türk milleti 1000 yılda ortaya çıktı. Son 1000 yılda. Ki bunun sonra Cumhuriyet döneminde de zaten şeyleri vardır. Yani Türk milliyetçiliğinin bir damarı Türk milletinin 1071 sonrası Anadolu coğrafyasında harmanlandığını söyler ve Çerkes, Kürt, Arnavut vesaire vesaire aramaz. Yani ırki temizlik, saflık aramaz. Farklı etnik grupların aynı kültür coğrafyasında harmanlandığı, yoğrulduğu bir milletten bahseder bize. Biz buna kültürel milliyetçilik anlayışı diyoruz. Irki milliyetçilik anlayışı ise insanları ayırır. Sen Çerkez asıllısın, sen Arnavut asıllısın, işte bu gerçek Türk gibi, ki bunun işte çeşitli versiyonları var. Kafatası ölçmeye kadar giden. Bir başka ayrımlaşma, Türkçülük ve Turancılık arasındaki ayrımlaşma. Türkçüler Anadolu coğrafyası ve Oğuz Türklerini içine alan bir tahayyül içerisindedirler. Yani en fazla Anadolu coğrafyası dışına çıktıklarında da İran'daki Azeriler veya işte şu anda Azerbaycan'daki Azeriler gibi Oğuz Türkleri kategorisine giren veya Türkmenler gibi yakın ülkelerdeki Oğuz Türkleri kategorisine girenleri, hani diğer Kıpçak vesaire Türklerini işin içine katmazlar. Ama Turancılar Bütün boyları ve soylarıyla bütün farklı Türk veya Türkiye grupları kendi milliyetçilik tanımlarına dahil ederler. Yani çizdikleri Turan coğrafyası işte bütün bizim Türk dünyası dediğimiz coğrafyadır. Bunun da her ikisinin de takipçileri vardır. Özellikle bu Birinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği çöküp de yani iki kere bu Turancılık önem kazanıyor Türkiye'de ve aydınlar arasında taraftarlar oluşuyor. Bir tanesi 1917 Bolşevik ihtilaliyle Rusya çökünce tabii Rus ordusu da çöküyor ve muazzam bir coğrafya açılıyor Osmanlı ordusunun önünde. Malum Enver Paşa gidip Bakü'yü işgal ediyor, bütün Kafkasya'yı işgal ediyor ve emir veriyor ordulara, yani daha öteye gidilecek. Gidebildikleri yere gidecekler. Çünkü herhangi bir organize askeri güç yok önlerinde. O sırada bu hayal tekrar gündeme geliyor. İkincisi de Almanlar Rusya'ya girip de Sovyetler geri çekilmeye başlayınca önce o Stalingrad şeyine savunmasına kadar yine umutlar uyanmaya başlıyor. Bütün Türk milletlerinin kurtarılacağına dair veya işte Turancılık tekrar güçleniyor. Bir başka ayrımlaşma Türk milliyetçiliğinde İslam'ın yeri üzerine, dinin rolü üzerine olan bir ayrımlaşmadır. Dine önem veren, dinin milleti oluşturan unsurlar arasında bir unsur olduğunu, önemli veya önemsiz, bunların da farklı fraksiyonları var çünkü, ama milleti yapan işte o hamurun, o şeyin bir unsuru olduğunu savunanlar veya inananlarla hiçbir şekilde dinin milleti oluşturan unsurlar arasında yer almayacağını, aksine zararlı olduğunu savunanlar arasında da büyük bir ayrımlaşma vardır. Nitekim Türk milliyetçiliğinin dönemlere ayırarak bakarsak, dediğim gibi bu zaten ikinci meşrutiyet sonrasında ortaya çıkmış bir fikir akımı ve ilk başta hem Yahya Kemal gibi kültür milliyetçisi taraftarları var, hem de Yusuf Akçura gibi ırk, yani bütün Türk dünyasını düşünen taraftarları var. Burada Ziya Gökalp'in konumu önemli. Ziya Gökalp Bir kültür milliyetçisi ve bütün bu akımlar ama ister Türk dediğim gibi etnik milliyetçiliği, ister kültür milliyetçiliğini öne çıkarsınlar. Dinin, ikinci meşrutiyet için söylüyorum bunu, dinin milleti oluşturan önemli bir unsur olduğunu kabul ederler.